MB Haber'e hoş geldiniz. Bu bir Flash TV oyunculuğudur. Dikkate almayınız. Bugünkü MB Haber'de 3 haberimiz var. 4 haberimiz. 3 veya 4 fark etmiyor. Köpeğinin nerede olduğunu öğrenen adamın bir şaşkınlığı varmış. Bunu inceleyelim, ne saçma. Hadi bunun videosunu izleyelim. Hepinize merhaba. Deodorant mikrofon ya da diğer adıyla MB Haberiz. Bu da maskem. Şöyle maskemi takayım. Kardeşimin bir yandan bandanası olur. Sisli pisli. Evet. Devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuzu belirtmiştik. Muhammed Emin'den duymuştum. Benim adım ne? Mustafa benim adım. Mustafa. Mustafa. Neyse çok abarttık. Evet. Şimdi köpeğinin kaybolup bulan adamın yanına geçiyoruz. Anam dur, adamın köpeği düşmüş. Yardımcı olalım. <laughs> Buyurun efendim. Köpeğinizi getirmişler. Mikrofonumuz çok güzel. Bu arada reklam yapmayalım. Mikrofonumuz, evet konuşunuz.
Şimdi geçen benim şu çocuğum işte köpeğim gitmişti.
Çok komik. Çok.
Kaybolmuştu.
Evet.
Polise haber verdim. Dedim ki benim köpek kayboldu hanım.
Çok komik. Erkek misiniz? Ben çok çıkartamadım da.
Ben erkeğim, cinsiyet yanlış olabilir.
Çok komik.
Şimdi ondan sonra gittik dünya dışına.
Ben tutayım, siz onu çekin.
Dünya dışına kaçmış köpek. Sonra dediler Uranüs'e gittik. Uranüs dedi ki Mars çok geveze, çok geveze. <laughs> Sonra
Çok komik, çok. Evet.
Mars çok geveze dedi. Git ona git dedi. Sonra ben de gittik oraya.
Biraz daha hızlanırsak çok sevinirim.
Sonra Mars dedi ki yıldıza güneşe gitmiş olabilir. Çünkü köpeğiniz yakıyordu etrafı yakıyor dedi.
Evet. Devam.
Sonra da
Tamam, çok teşekkürler. Bana geri dönelim. Bana.
ana köpek! Kız köpek!
Evet. Bugünün de sonuna geldik. Sıradaki haberimize geçebiliriz. Gördüğünüz gibi ne garip şeyler var, ben de bilmiyorum. İkinci haberimize geçelim. Yaşlı adamın gözlüğü nasıl kayboldu? Bu haber çok garip bir haber bence de. Çünkü adamın gözlüğü kafasında buluyor adam kendi gözlüğünü. Hadi bunu da izleyelim.
Merhaba, hoş geldiniz. Maskemizi takıyoruz. Aman Allah'ım. Virüs geçmesin. Şimdi Adamın gözlüğünün kaybolmasına bakacağız. Acaba nasıl olmuş? Hadi geçelim. Merhaba.
Merhaba.
Gözlüğünüz nerede kayboldu?
Ben de bilmiyorum. Hala bilemedim. Bir yerlerde ama nerede bilmiyorum ben de. Aa, kamera. Ay çok iyi.
Biraz tipiniz kaymış gibi.
Yok. Ayıptır ayıp. Bu arada bana yasak ver bilir misin? 79 ne 79? Ben 79 asırdır yaşıyorum. Yani o da aşıttır. Yani yok. Beynim yandı ama ya bir 7000 yıl olmuştur ben doğalı.
Çok korkuyorum adamdan.
Öyle diyorlar.
Bir şey söyleyeceğim, sizin gözlüğünüz kafanızda olmasın.
<laughs> Olmaz efendim, olmaz. Ben bulamam.
Bakalım. Aa, kafanızda.
Bu kesinlikle çiçekli böcekli erkek gözlüğüdür. %100 organik erkek gözlüğü. Evet. Ben biliyordum ki. Boşuna gittim. Ta Amerikalara. Amerika'ya gittim biliyor musun? Virüs var ama ben Amerika'ya gittim. Maskeni tak. Uzak dur. Sopamı yersin. Ha.
Biz en iyisi buradan kaçalım. Zar zor kaçtık. Şimdi nerede bilmiyorum.
Geliyor. Geliyor. Üçüncü haberimizdeyiz. Bir sonraki haberimiz sebzelere at koyan bir ninemiz var. Olay değişti. Neyse. Hadi bunu da izleyelim ve bitsin.
Evet, MB Haber'e hoş geldiniz. Şimdi sebzelerine isim veren nenenin görüntülerine geçiyoruz. Haydi. Nene, nasılsın? Neneciğim, bunların ismi ne?
Tipsiz, kimsiz, bipsiz.
İpsiz mi?
Güzel. Tipsiz, ipsiz, bipsiz.
Neneciğim, nereden geliyorsun sen?
Ama Amerika'dan doğdum, Antalya'dan geliyorum biliyor musun? Doğduğum yerden gelmiyorum yani. Yeah.
Neneciğim buradayız. Kameraları oynamıyoruz. Şimdi. Neneciğim sakin, neneciğim sakin.
Benim gören benim çıktı yere. Yani yere çıktı bak.
Neneciğim sakin.
Kırmızı renkten de kırmızı. Deli ben.
Neneciğim bir sakin ol, sana bir şey söyleyelim.
Söyle.
Şimdi haberi bitiriyoruz ve herkese iyi günler diliyoruz. Tabii bu neneyle olana kimin iyi gün olur.
İpsiz, tipsiz, tipsiz.
Gördüğünüz gibi ne saçma ne saçma şeyler var. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. M.B Haber haftada bir kez ya da haftada iki kez de olabilir. O bizim kararımıza kalmış. Gelecek sizin beğenilerinize de bağlı. Bu videoya 7 like'ı geçerse bu video gelebilir. Yenisi de görüşmek üzere. Bay bay.